TOPTAŞ FİZİK KANUNLARI. 1. Madde aynı anda farklı zamanlarda bulunamaz. Zamanda yolculuk bu nedenle yapılamaz. 2. Olay zamanı, gözlem zamanı vardır. 3. Hız ve ivme referans noktasına göre değişkendir. 4. Etkin tepki prensibine göre bir maddenin yarısı ışık hızında bir istikamete fırlatılırsa diğer yarısı ışık hızında ters istikamete hareket eder. 5. Kendi ekseni etrafında dönen maddeler yörüngesinde döndükleri cismin alanında düşük yer çekim balonu oluştururlar. 6. Madde olmadan hiçbir şey taşınamaz. Enerji ve dalga da dahil. 7. Işık hızı geçildiği andan itibaren aracın ivmelenme hızına bağlı olarak arka istikamette karanlık daire oluşur ve ivmelenme devam ettikçe büyür. Hiçbir zaman 180 derece olamaz. Daha büyük de olamaz. 8. Madde çekim kanunu gereği küçükten büyüğe doğru dönüşürken yoğunluk ve kütlesi arttıkça metabolizması hızlanır. Madde büyüklüğüne göre de metabolizma hızı farklıdır. Algılanan zamanda metabolizma hızıdır. Uzaydaki cisimlerin farklı metabolizma hızları olması zamanda yolculuk manası taşımaz.